Hocam bir sorun var diyor. Niye Cumhurbaşkanı destekliyorsunuz diyor özetle. Ne yapayım, ezdireyim mi? Seyir, seyir mi edeyim? Amerika bir yandan sıkıştırıyor, Rusya bir yandan sıkıştırıyor, İngilizlerin devleti bir yandan sıkıştırıyor. Dikey, yatay, uçay, kaçay. E biz de burada seyredeceğiz. Yanlış yönlerini de eleştiririm. Ama pislik yaptırtmam. İtlik yaptırmam. Oyun oynattırmam, tuzak kurdurtmam. Teşkilata getirttirmem. Demokratik mücadele yapıyorsanız yapın. O baş üstüne. Ama demokratik yönden bileğini bükemeyeceksin. Çakallıkla bileğini bükmeye kalkacaksın. O bileğini kırarım o zaman. Kanun, hukukla. Demokrasiyle gel, elini öpeyim. Ben, ben demokratik mücadeleye bir şey dediğim yok. Ama çakallık yaptırma, oyun oynayamaz. O zaman onun sonu gelmez onun yani. Şimdi bugün ona yapacaksın, ertesi gün başkasına yapacaksın. O zaman senin pisliğini kabulden başka bir yol kalmıyor. Ben Sara için söylemiyorum. Sara, S, H. Onun için genel mantık olarak söylüyorum.